Evet, ilk çulluğumuzu vurduk. Köpeklerimiz maşallah çok çalıştılar. Bugün atılmıyor. Çok yaprak var her yerde. Fakat kaçır kaçır en son bir tanesini, evet, Yusuf abiyle birlikte aldık arkadaşlar. İnşallah daha ava çıktık. Bir saat oldu. 5 tane kuş uçurduk.
5 tane, evet.
5'te 1 yaptık. İnşallah kamerayı da unutmuşum. Telefonla <laughs> çekiyorum bu arada.
İnşallah.
Kusura bakmayın. Evet, tüm dostlara rast gelsin diyoruz buradan.
Rastgele. Hadi. Hadi kızım.
Tam yeri buradan ördek bile kalkar böyle.
Oradan fırlar. Hadi oğlum benim. Aşağı. Aşağı.
Gezmiş baksana hayvan abi.
Oğlum sen.
Ya buralardadır belki de.
Bak gözünü sağdın mı?
Aha bak bak. Bak. Leo orada durdu.
Ne oturdu? Hani sen? Hani kızım benim? Hani orada?
Ha. Ha?
Gözü sağda. Buralarda olabilir artık ha.
Olabilir. Gördü galiba. Öyle bakıyor abi. Önüne bakıyor.
Hani şah? Hani oğlum? Jesi.
Leo.
Jesi.
Leo.
Hani burada Jesi?
Aha Leo.
Hani Jesi?
Şu pislikte olabilir abi.
Allah Allah.
Leo da orada durdu ya ilk. Yok, Leo'nun ilk durduğu yer abi. Aa.
Allah Allah.
Kuş zıpladı abi, buradaymış. Gel abi, ileri doğru gitmiş olabilir kuş. Bak abi.
Aferin.
Tamam tamam. Gel.
Aferin Leo'cum.
Bırak. Leo, tamam ver.
Ver, ver. Getir bana, getir. Aferin paşama. Aferin, gel, gel. Gel, gel. Gel. Aferin. Aferin babacığım.
Benim aferin bebeğime benim. Bravo, oradan kaldırdı elini. O işte.
Aferin Yusuf abi. Evet arkadaşlar, iki yaptık.
Evet.
Birinci kuşu daha çantaya koyarken köpekler ferma verdi. İkinci kuşu da aldık. Evet, çulluk sezonunu güzel açtık Yusuf abiyle birlikte.
Vallahi gerçekten öyle. <laughs> Güzel oldu arkadaşlar da.
Evet, köpeklerimizin maşallahı var.
İnşallah bunlarla bu sene güzel avlar yapacağız.
Evet.
Size de güzel avlar göstereceğiz inşallah.
Abi bugün hatasız köpekler.
Evet, gerçekten öyle.
Üçü de hatasız. Rozi'miz, Leo'muz ve Rozi'nin yavrusu Jesse.
Havada. Evet. Jesse.
Şöyle Jesse'mizi de gösterelim.
Evet.
Leo'muz da kuşlarımızı getirdi bugün.
Evet.
Aportlarımızı yaptı.
<laughs> Çok güzel.
Fermalarımızı verdiler hep birlikte. Evet, tüm dostlara rast gelsin değil mi Yusuf abi?
Rastgele. Evet.
Evet, tüm dostlara rastgele arkadaşlar. Ama maalesef bugün atış pozisyonlarını, atışları gösteremiyorum size. Kameranın kartını arabada bırakmışız. Telefonla idare edeceğiz bu şekilde artık. Vuruşlardan sonra sizlerle birlikte olacağız. Av sonu da bir yorum yapacağız arkadaşlar. Yusuf abiyle birlikte sizlere.
Jesse gel. Jesse.
Yavaş abi, yavaş.
Aşağı.
Yavaş.
Aferin Jesse.
Sar abi aşağıdan. Leo dolaşmaya gitti arkadan. Diken alt yoldan girecek. Etrafını sarmaya gitti. Evet.
Rosie. Hadi Jesse. Jesse kap. Kap. Hadi oğlum. Hadi Jesse. Hadi Jesse. Kap. Kap. Hadi Jesse. Hadi Jesse.
Çok bekletti bizi. Çulluk sıvışmış olabilir.
Rosie.
Üç köpek birden arıyor arkadaşlar. Çulluk yürüdü ama nereye yürüdü? Taze koku mu yoksa bilemiyoruz. Ama yani üçünün birden fermaya vermesi, bir de bayağıdır durması burada. Çulluğun burada olduğuna işaret. Bir yerden sıvışıya köpekler girmeden önce kalktı.
Hani oğlum? Aferin oğlum. Mustafa.
Allah.
Kalktın mı?
Yok, hareket ediyor. Beklesin.
Geç şöyle. Ya kalktın.
Bu tarafa çıkarsa ben atacağım. Oh. Anasını satayım. Çulluk normalde olması gereken yerde değil.
Değil, bak. Nereden olacağı da belli. Al Mustafa.
Her abi. Evet, Yusuf abi mandalin getirmiş. Avda takviye yapıyoruz.
Hadi Mustafa. Hadi.
O kıyıdan gidelim değil mi?
Hı hı.
İçeriye girmeye gerek yok.
Yok abi. <laughs> Oğlum derin miymiş orası? Bir pırını ıslatma.
Anlamadan gidiyor.
Islatma bir pırını. Ah.
Hadi bakalım. Gittiğin zaman o beeper'ını şey yap. Çıkar da sil, o silini su alır ha.
Aldı çünkü iyi kapanmıyor kapağı.
Bak.
Bugün 3 etti arkadaşlar. 5-6 tane de kaldırdık. Allah bereket versin.
Çok güzel. Domuzdan daha iyiydi ama Mustafa'nın kamerayı getirmemesi.
Telefonla çekiyoruz. Olsun.
<laughs> İnşallah çok daha iyi görüntüler vereceğiz sizlere.
<laughs> Bunu evet. Evet. Bir sonraki avda inşallah daha profesyonel çekeceğiz arkadaşlar.
Evet.
Fermaları vesaire göstereceğiz sizlere. Tüm dostlara rast gelsin. Avı burada bitiriyoruz.
Rastgele.
Daha da var değil mi arabaya şey?
Var var, arabaya biraz daha.
Belki kalkar önümüzden. Evet, kalkarsa gene beraber oluruz arkadaşlar.
Hadi geç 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 Jesi. Hadi Jesi. Çabuk çabuk. Aferin oğluma. Vurmuşlar ya. Gittim orada uçtu.
Orada uçtu. Şurada da vurduk da. Değil mi?
Yok yok yok.
En sonuncuyu orada vurmadık mı? Yok.
Çok kötü. Buradan uçmuştu ya abisi bak.
Ha, ilk sabah girerken.
İlk girerken oradan uçtu. Aferin benim oğluma.
Buradan kalkmıştı ya. Bunu vurduk ya buradakine.
Yok yok, bura oraya değil. Gir abi içeriye, gir içeriye. Aferin benim oğluma.
O tarafa mı kalktı?
He ya.
Niye bu tarafa? Allah Allah. Köpekler bu tarafa bakıyordu.
Ne bileyim o tarafı kal. Ben de son anda gördüm onu ha. Aferin benim oğluma.
Enteresan. Ne tarafa gitti?
Ha öyle.
Aha geldi.
Siz nereden geldiniz lan? Sen nereden geldin?
Ne uyanık çulluk. Yola çıkmıyor ya.
Aferin benim uşağıma. Şak diye fermayı çaktı onu, gördün mü? Ha bu tarafa geldi. Ha uşağıma. Yürü lan.
Sahibini bıraktı ya bunlar.
Çok ya bir koşuş köpek avlanır mı? Aferin uşağıma.
Ama buralara geldi. Artık onu. O da ne güzel benzetmişim var artık. İyi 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 abi, şu havuzda avlandı.
Hep uçlarda ya kuş.
Ya öyle abi.
Köşelerde hep.
Havuna bir bakalım olmuş. Ey maşallah Mustafa.
Heh.
Şuna bir tarif tutalım abi.
Oo, muşmula mı o? Vay.
Bu açlı mı ha?
Aşılı bu.
Hı hı. Şöyle tutalım. Yok.
Olmuş mu?
Bizi bekler bu.
<laughs> Hepsini almayalım. Bir dahaki avda da.
Evet.
Geç oluyor galiba biraz değil mi aşılılar?
Evet.
Ha?
Biraz geç oluyor.
Gerçi cinsine göre değişiyor. Bende de var aşılı. Bazen erken erken oluyor. Evet. Yeter.
Haydi kızım haydi. Haydi kızım gel. Mustafa.
Evet arkadaşlar, bir av gününün sonuna daha geldik. Yusuf abiyle bu sezonun çulluk açılışını güzel yaptık. Güzel, yaklaşık 9 tane kuş kaldırdık.
4 tanesini.
4 tanesini alabildik. Köpeklerimiz çok güzeldi. Neredeyse hatasız bir şekilde kuşlara fermalarını verdi. Yalnız azizliğe uğradık tabii. Kamerayı almayı unutmuşum. <laughs> Kuşların kalkış ve fermalarını sizlere gösteremedik. Kusura bakmayın. Yani sezonun ilk çulluk avında böyle olsun istemezdim ben de. Ama mecbur videoyu yayınlıyorum sizlere.